Yıllardır en çok aratılan, en çok denenen tarifler listesinden hiç düşmeyen Kıbrıs tatlısını porsiyonluk olarak güveç kaplarında hazırlayacağız bugün. Hem sunumuyla hem de lezzetiyle ilgi odağı olacak tatlımızın yapılışına dilerseniz hemen başlayalım. Şerbeti için 2,5 su bardağı su ve 2 su bardağı şekeri tencereye alıp ocağa açalım. 15 dakika kadar kaynattıktan sonra altını kapatalım. İçerisine bir paket vanilyayı ekleyip karıştıralım. Şerbet soğurken keki için karıştırma kabına 4 adet yumurta ve 1 çay bardağı toz şeker alıp beyazlaşıp köpük köpük oluncaya kadar mikserle çırpalım. 1 çay bardağı sıvı yağ ve 1 paket kabartma tozunu ekleyip tekrardan çırpalım. Son olarak 1 su bardağı Hindistan cevizi, 1 su bardağı galeta unu ve 1,5 su bardağı cevizi ilave ederek spatula ile iyice karıştıralım. Şimdi hazırladığımız harcı yağladığımız güveç kaplarına aktarabiliriz. Ben bu ölçülerle hazırladığımda gördüğünüz boyutta 6 tane güveç kabını doldurdum. Kapların büyüklüğüne göre bu sayı 1-2 tane fark edebilir. Önceden 160 dereceye ısıttığımız fırında fansız ayarda yaklaşık 30 dakika süreyle tatlılarımızı pişmeye bırakalım. Sürenin sonunda fırından aldığımız tatlıların üzerine hazırladığımız soğuk şerbeti paylaştıralım. Kreması için uygun bir tencereye 2,5 su bardağı süt, yarım su bardağı nişasta ve yarım çay bardağı şeker alıp göz göz oluncaya kadar karıştırarak pişirelim. Kaynamaya başlayınca ocağı kapatalım ve ılıması için ara ara karıştırarak beklemeye bırakalım. Oda sıcaklığına geldiğinde kremaya yarım paket krem şanti ve bir paket vanilya ekleyip iyice çırpalım. Şerbetini çeken tatlının üzerine hazırladığımız kremayı paylaştırarak yayalım. Son olarak üzerlerine bolca Hindistan cevizi serpelim. Tatlımızı bu şekilde en az 3-4 saat veya mümkünse bir gece buzdolabında dinlenmeye bırakalım. İyice dinlenen tatlımız servise hazır olacak. Ben tatlının üzerine Antep fıstığı ve çilekle süsledim. Mevsimine göre istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Lezzetiyle herkesin beğenisini toplayacak nefis bir tatlı hazırlamış olduk. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Tarifle ilgili tüm detayları açıklamalara ekliyorum. Ayrıca açıklamalarda lezzetine güvendiğim farklı şerbetli tatlı tarifi önerilerimi de bulabilirsiniz. Yorumlarınızı, önerilerinizi her zaman bekliyor olacağım. Videoyu vakit ayırıp buraya kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.